Evet, kız mıyım erkek mi? Acaba neyim? Bu e, benim Tuğçe'min balonu. Acaba içinden ne çıkacak? Kız mı çıkacak, erkek mi? Videonun devamında göreceğiz inşallah. Tuğçe'ye şimdi e, cinsiyet partisi yapacağız. Ve bu da balonu. Şimdi eve doğru gidiyorum. Evet Mesut.
Evet.
Sence ne?
Bence kız, şüpheler onu gösteriyor.
Şüpheler.
<laughs>
İyi hadi bakalım, eminsin yani.
Kes, eminim ya.
Ben biliyorum ama rüşvetle de olsa söylemem.
Evi verin.
He?
Evi verin.
Yok, hiçbir şeyle söyle. Dünyayı versen söylemem, şurada seni öyle göreceğim.
Olmaz.
Tuğçe'ye sormayayım zaten. Anneanneye gidelim.
Ben erkek diyorum.
Anneanne erkek diyor.
Ha, içim öyle doğuyor.
İçine öyle doğuyor. Bildiğim kadarıyla bilmiyorum. Helallik var işin içinde. <laughs>
Evet maalesef.
Babaanne
Yani kör
Babaanne ben de kız hissediyorum. Allah hayırlı el ayağı düz olsun, analı babalı olsun, sağlığı olsun.
kız hissediyorsun. Amin inşallah. Şurada da Tuğçe'nin hazırlıklarını göstereyim şöyle. Bu balonda ne olduğunu ben biliyorum ama. <laughs> Şöyle göstereyim. Me şey Mesut diyecekmiştim. Yusuf! Yusuf! Bu balonda ne var? Yusuf pembe der. Yusuf hep pembe diyordu. <laughs> Evet amcası, sen ne hissediyorsun?
Ben de büyük ihtimal kız diyorum.
Kız diyorsun. Kız kaç oldu şimdi?
İstiyorlar ya.
İki, üç, üç, üç.
Üç oldu. Ha. Dede?
Sen ne dedin?
Ee, dedesi yüzde doksan dokuz nokta dokuz erkek diyor.
Yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Çünkü ben e, bir hafta on gündür aynı şeyi söylüyorum.
Oo.
Eski bayanların e, tecrübesine dayanaraktan
Burak ne yaptın? Tuz falan mı ektin dedesi <laughs> babası tepesine?
Karışık var ya
Genelde öyle yaparlar ya, tuz falan ekerler ya.
öyle hissediyorum ben. Yüzde doksan dokuz nokta dokuz erkek diyorum ben.
Ha. Evet dayı, küçük dayı.
Kız.
Kız.
İçimden hep kız geliyor.
Hep kız geliyor. Hadi bakalım.
Şart çocuğum ama çocuğum dedim.
Az daha yukarıdan, az daha yukarıdan. Hadi bakalım.
Hadi.
Beş, dört, üç, iki, bir. Mesut hani tepki? Yok, kız yok.
Onun kardeşi erkek olacak.
İçime doğmuştu. İnsan tebrik eder yani. Gördüm. Kız nerede diyor ya.
Kız yok, üçüncüye kız.
Yanlış mı koydum biz, ne yaptınız?
Mesut bak bir yanlış koyacaktım.
Büyük ihtimal yanlış oldu.
Dedim ki pembe koysam dedim de neyse dedim artık yapacak bir şey yok dedim.
O zaman ah.
Bir oğlumuz daha geliyor.
Evet, Allah
Bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
sağlıkla saatle
Allah'ım
Kardeşim mavi olacak.
kucağınıza almayı nasip etsin inşallah.
sağlıklı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı evlatlar olsun.
Allah
Diyelim
Öyle bak.
Sağlıklı olsun inşallah.
pazarlar değmesin.
Yusuf! Abi oluyorsun. Maç yaparsınız. Hadi hayırlı uğurlu olsun kuzum.
Teşekkür ederiz.